Ee, özellikle biz yaz aylarında son birkaç aydır bu sıcak havaların da etkisiyle acil servislere ve polikliniklere özellikle ayaktan başvurularda e, bulantı, kusma ve özellikle de ishal e, ile gelen hastaların e, sayısında oldukça artış olduğunu görmekteyiz. Özellikle mevsim geçişlerine bağlı olarak bahar aylarında ve yaz aylarında e, bu tablolarla sıkça karşılaşıyoruz. Bunun yaptığımız araştırmalarda en sık nedeninin viral enfeksiyonlar, virüsler olduğunu saptadık. Nadiren de yine bakteriyel enfeksiyonlar, parazitler sık gördüğümüz nedenler arasında. Özellikle çocuklarda rotavirüs, yetişkinlerde de norovirüs en sık gördüğümüz virüsler bu enfeksiyonlara yol açmakta. Bunun nedenleri en sık toplumda özellikle yaz aylarında dışarıdan beslenme, bilinçsiz tüketilen yiyecek içecekler. Bu aylarda özellikle sıcaklık çok arttığı için besinler üzerinde çok sıkça mikroorganizmalar üremekte ve bunların tüketimine bağlı olarak da bu enfeksiyonları sık görmekteyiz. Dışarıdan e, tüketilen çiğ sebze meyveler, E, yine iyi pişmemiş et, tavuk, balık tüketimi, benzer şekilde dışarıda fazla miktarda beklemiş süt ve süt ürünleri bu gibi enfeksiyonlara yol açmakta. Bunlar dediğimiz gibi en sık gördüğümüz viral enfeksiyonları oluşturmakta. Sıklıkla ishal, bulantı, kusma iki ila üç gün içerisinde kendini sınırlandırmakta ve toparlamakta. Bunlara yakalanmamak için özellikle hijyen ve temizlik kurallarına uymamız gerekiyor. El hijyeni burada çok önemli. Yine tatil dönemlerinde deniz, havuz, havuza girdikten sonra mutlaka temizliğe dikkat etmek gerekiyor. Deniz suyu, havuz suyu kesinlikle yanlışlıkla olsa bile tüketmemek gerekiyor. Bunun dışında yaz aylarında çok böyle yağlı yiyecekler önermiyoruz. Daha çok sindirim sistemini rahatlatacak besinler öneriyoruz. E, sıvı alımına mutlaka dikkat etmek gerekiyor. Günlük iki üç litre kadar bir su içmeyi öneriyoruz hastalarımıza. E, bunun dışında dışarıda güvenmedikleri, bilmedikleri yerlerden mutlaka beslenmemeleri gerekiyor. Çiğ sebze, salata tüketimini dışarıda kesinlikle önermiyoruz. Yine benzer şekilde et ve et ürünleri tüketeceklerse e, iyi pişmiş olması gerekiyor. E, dışarıda çok beklemeden hızlı bir şekilde tüketilmesi gerekiyor. E, bu enfeksiyona da yakalandıysak eğer genelde dediğim gibi iki ila üç gün içerisinde kendini sınırlıyor. Eğer hasta sıvı alabiliyor, oral olarak su içebiliyorsa bir sıkıntı yok. Evde diyet önerileriyle bunu atlatabiliyor. Özellikle işte günlük iki litre üç litre kadar sıvısını alabiliyorsa, işte haşlanmış patates, haşlanmış pirinç, bunun dışında muz, yoğurt gibi besinlerle genelde iki üç gün içerisinde bu tablo atlatılıyor. Ama ishal üç günden daha fazla uzun sürüyorsa, kanlı ishal varsa, bunun dışında şiddetli bulantı, kusma, oral alamayacak durumdaysa hastalar, ciddi derecede ateş, kırk dereceye geçen ateş varsa, yine bununla beraber hastanın şiddetli karın ağrısı varsa bu gibi hastaların beklememesi ve en yakın sağlık kuruluşuna başvurması gerekiyor.
Yine bunun dışında sistemik hastalığı olan yaşlılarda e, sıvı alımı az olacağı için yine diyabetiklerde, böbrek yetmezliği olanlarda, kanser hastalarında bu enfeksiyon şüphesi olduğunda hemen hastaneye başvurmasını öneriyoruz. E, bunun dışında bir de burada dediğim gibi hijyen çok önemli. Bu hastalık çok bulaştırıcı. E, genelde aile bireylerinden birisi hastalığa yakalanınca diğerlerine de hızlıca bulaşıyor. Bunu önlemek için eğer ailede herhangi birinde böyle bir enfeksiyon varsa o kişiyi mutlaka izole etmeleri lazım. O kişinin kullandığı işte e, tabak, çatal, bıçak mutlaka ayrı olacak. E, mutlaka bu kişinin temizliğine, hijyenine dikkat etmeleri gerekiyor. Bunlar en önemli önerilerimiz.